Boom.
Roundu kaybettik. Bomba patladı. Stratejik hedef bölgeleri savun. Round başladı.
Mustafa ne yaptın? Çözebildin mi?
Çözünürlük ben değiştireyim bakalım dur. Al abi çözünürlük. Tamam, silah geldi elime, tamam.
Yapma. <laughs>
O, o, o nasıl açtı o ya?
Benim o ben. Şimdi yatma yatma sırası sende aynen.
Sen ben?
<laughs> La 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 Mustafa Mustafa Mustafa.
<laughs>
<laughs> İzledin mi? Senin için dans ettim. Ha?
Bir kere üzerine zıpladım, sonradan değiştirdim.
Ha.
<laughs>
İbrahim abi coşuyor. <laughs>
Diyorsun.
Bomba kuruldu.
Yani. Gibi gibi. Evet. Çok tehlikeli bir an. Kadir abi mi İbrahim abi mi alacak?
Ya oğlum bu çocuk beni katanayı hep alıyor ya.
Oo. <laughs> Abi oyala abi oyala arkanda. Oh maşallah. Bir tane daha var. Arkanda sıkıyor şu an. Ya yapma. Neyse patladı o.
Sekiz, yedi, altı patlar patlar.
Patladı. Patladı. Ha.
Ulan son saniyede aldı ama yetmedi.
Ha, ha.
<laughs>
Roundu kaybettik. Bomba patladı.
Direkt koşsaydı,
Ben dedim.
Stratejik hedef bölgeleri savun. Round başladı.
direkt koşsaydı işi olurdu. Orada bekleyince yanlış yaptı.
Silah.
Ya yuh. Hayvan.
O çocuğu en son almışlar mı? Ananın! Oğlum ne çabuk gördün de sıktın lan. Arkam dönüktü. O sudaki sen misin Kadir?
Öldüm ben.
Aha Mustafa o zaman. Şekerim. Yapma be. Ulan yattığı yerden vurdu. <laughs> Vallahi. Ne konuşmuyorsun lan hiç?
Abi o, az oyuna alışın da.
Konsantre olmuş.
Ee,
Bak ya gene bu çık- gene bu vurdu ya.
üç tane sıktı sana lan.
Ya o değil de ben sıfır canla üç kişi aldım ya, ona gülüyorum. <laughs> Zırh yok, can yok. üç kişi aldık.
Ne yapıyor burada? A F K mı olmuş lan bu?
Bomba kuruldu.
Ha, bekliyormuş bu. Lieutenant.
Ekran bir an Fenerbahçe oldu lan.
Ne
Hiç
<laughs>
oluyor?
görmedim. Görmedim.
Ah, ne yapıyor ya? Abi yapma.
Görmedik.
Beleşe el gitti desene.
Görev başarılı. Geri sayım durduruldu.
El verelim diyor ya.
Bombayı kur. Round bomba alındı.
Bombayı kurun. Ahmet niye izliyorsun?
Oo. Musto sağlam sıyırdı mermiyi.
Bomba düştü. Bomba alındı.
Nereden vurdu lan seni o? Yukarıda mı lan o? Ulan Mustafa.
Bomba düştü.
Ya gitti beni vurdu ya.
Bomba düştü.
Allah'ım mesafiri.
İkinizi de vurdum, ikinizi de. Oo Mustafa abi böyle yapacaksan oynamayalım ama biraz hareket lütfen.
A F K'yım abi.
Ya sen ne yapıyorsun Allah aşkına burada ya. Basaya pusmuş orada bekleyip duruyor ya. Öf.
Roundu kaybettik. Takımımız yok edildi.
Heh, al işte ha- o da- adamla hareket yaptı.
Bombayı kur. Round başladı. Bomba alındı.
Mayınım olaydı mayını gördüm de yanına işte.
<laughs> Ben yapmayı deniyorum onu ama olmadı lan hiç daha. Ulan adamı beklerken.
Abi adama iki kere sıktım farkındasın değil mi? <laughs> Kafayı işlemedi adam. Nasıl bir kaskı?
Ulan Servet yine mi kaldırdın adamı?
Ben yukarıdaki adama nişan aldım attı beni vurdu. Vay canına.
Yapma be.
Bomba kuruldu.
Kadir bir suskunlaştın hayırdır?
<laughs>
Ya kapı çaldı bizim şey, annem geldi de onunla konuşuyorum.
Hmm.
Round'u kaybettik. Bomba etkisiz hale getirildi. Bombayı kur. Round bomba alındı.
Hadi lan biriniz gelin. Hey yarabbim ya. Kimi bekliyorum, kim geliyor? Of. Biri canımı fena götürdü ama nereden götürdü göremedim.
Round bizim. Düşmanı etkisiz hale getirdik.
Ya
Ne oldu?
<laughs>
full cana tek atıyor, sinir oluyorum arkadaş.
Bombayı kur.
<clears throat>
Round bomba alındı.
Bu cana tek atan silah. Ve Kadircan'ın hazin sonu.
Abi bu Leo Talant var ya, o hile hala var mı?
Ya bilmiyorum, adamlar almış onu.
Bu, bu, ad- bu adamda yani kesin hile var çünkü o köprü tarafına girmeden adam sıkmaya başlıyor.
Olabilir. Bir izleyeyim bakalım, ben onu öldüm.
Ahmet coştu, kaçın.
Uf!
<laughs>
Ne yaptın lan öyle?
Tam nişanı açtım. Karşımda bir Warface askeri var. Ne oluyor lan demeden indirdi kafayı. Ulan Ahmet yüzünden oyun gitti ya. Bizim G S Türk kaldı.
Bomba kuruldu. Görev başarılı. Düşman takımı yok edildi.
Onun da cız tam olsun.
Evet Ahmet.
Bombayı kur. Round başladı. Bomba alındı.
Mustafa oyun başları denk geldik de. Anam orada biri var.
Servet can ver Servet.
Ya! Of!
Yemezler yavrum, yemezler.
Görev başarısız. Düşman takımımızı yok etti. Bombayı düşman hedef bölgeye kur. Round bomba alındı.
Oo anam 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 anam. Gitti bütün, gitti bütün zırh bilmem ne her şey. Ben oturdum, kim oturacak?
Bomba düştü.
Bak Nishimura şey yaptı. Benim adam aldı.
Aa!
İbrahim abi eğer yukarıdaki adam olmasaydı mayının kurbanı olacaktı yani.
Vallahi. <laughs>
Valla yukarıdaki adamı son anda.
Yalnız bak bir şeyi fark ettim. Az önce full şey canım gitti, full zırhım gitti.
Bomba alındı.
Ve sen ateş ettiğin yere düştün. Titan hala kırılmıyor demek ki bombada bile.
Ana. Vur hepsini kafadan vur.
Ya öf.
Ha, tövbe tövbe.
Maşallah hack'i güzelmiş adamın. Ha. Ya yürü git ya. Adamın hack olduğu ne kadar belli ya.
Nereden anladın?
Abi full kafa çekti.
Abi beş altı kişi aynı anda kafa atabilir mi ya sende? Ben onu bir kere katana attım, onu biliyorum yani.
Bomba kuruldu.
Katana attım, işlemedi ona. Çat diye ses geldi. Can bile gitmedi.
Şimdi şey yap abi.
O da bir şey yani.
Yeleği ona göredir.
Bu oyun, oyun sonunda kafadan vuruş oranına bak.
Kim yirmi yediye beş oynayabilir ya? <laughs> Beleş oyun kaybettik yeminle.
Ne yapıyor? <laughs> Ne yapıyor lan?
Aldım.
<laughs> Lan.
Görev tamamlandı.
Ha, vurdu.
Bombayı patlattık.
<laughs>
Ne yaptı bunlar?